Bugünkü eğitimimizde neler göreceğiz? Bugünkü eğitimimizde sizlerle küpleri göreceğiz arkadaşlar. Küpler. Herkes hazırsa ve sesimde herkes sesimi alıyorsa başlayalım. Herkes sesimi alıyor galiba. Evet. Hadi bakalım. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar küpler. Küpleri göreceğiz. Şimdi e, burada bir tane küp çizeceğim. Küp yapacağım. Şöyle büyükçe bir tane küp yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi bu küpün, e, küplerin özelliği ne? altı tane yüzeyi vardır. Şimdi şöyle döndürelim bu küpü. Şöyle döndürdüğümüzde herkes görüyor değil mi? altı tane yüzeyi var. Şimdi e, ben bu küpün yanına başka küpler eklemeye başlayacağım. Şimdi şu tarafına bir küp ekledim. İşte buraya bir küp ekledim. Şu anda kaç tane küp oldu arkadaşlar? üç tane küp oldu. Şu anda üç tane küp var burada. Şimdi şu üstüne bir küp daha eklediğim zaman şu anda dört tane küp var burada. Bakın dört tane küp var ama bir tanesini göremiyorum şu anda. Görebildiğim üç tane ama toplamda dört tane küp var. Şimdi ben bu küpleri sayarken size bir taktik öğreteceğim arkadaşlar. Bakın bu küpleri nasıl sayıyoruz? Şimdi her küpün, gördüğümüz her küpün kaç katlı olduğunu tepesine yazıyoruz arkadaşlar. Bakın bu bir katlı, bu bir katlı, bu iki katlı bir küp. Evet, bunlar birer katlı, bu iki katlı bir küp. Şimdi o zaman bir tane bir katlı var, bir tane bir katlı var, bir tane de iki katlı var. E ben bunları toplarsam toplamda burada dört tane küp olduğunu görebiliyorum arkadaşlar, değil mi? Bu şekilde sayacağız biz küpleri. Şimdi e, bunları biraz daha ilerletelim. Şöyle e, şöyle bakalım. Şuraya bir tane daha küp ekledim bakın. Sonra bunun üstüne bir tane daha küp ekledim. Şunu üç katlı yapalım. Bak bunu üç katlı yaptık. İşte şunu hemen yanında iki katlı yapalım. Tamam mı? Burayı da bir katlı yapalım. Evet, biraz daha geliştirdik bu küpleri. Hatta şu araya da bir tane daha koyayım hadi. Evet. Şimdi burada kaç tane küp oldu? Hadi gelin beraber sayalım. Bakın beraber sayalım. Parmakla sayabiliriz ama görmediğimiz küpler var. Şimdi parmakla sayarken görmediğimiz küpleri kaçırabiliriz. O yüzden her küpün tepesi bir katlı küpleri yazalım bir bak. Bunlar bir katlı küpler. Bakın burada bir katlı üç tane küp var. Bir, bir, bir. Şimdi iki katlı küpleri yazıyorum. Evet, iki tane iki katlı küpüm var.
Bir tane de üç katlı küpüm var. E şimdi bu yazdıklarımı toplayacağım. Toplama işlemini biliyorsunuz. bir ile biri topladım iki. Bir daha ekledim üç. iki daha ekledim beş. iki daha ekledim yedi. üç daha ekledim on. Yani küpleri sayarken bu şekilde üstlerine yazabiliriz arkadaşlar. Ee, veya aklımızdan sayacaksak, sayacaksak da arkada bulunan küpleri arkadaşlar hesaba katmamız lazım. Yani orada görmediğimiz, arka tarafta görmediğimiz küpleri hesaba katmak lazım. Ee, sesim geliyor değil mi? Ses yok diye yazmış bazıları. Sesim herkes duyuyor mu? Ee, duyuyordur umarım. Devam edelim. Şimdi ben şu e, küpü şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle çevirdiğim zaman o arkada e, görmediğim küpleri görüyorum. Arka tarafta görmediğim küpleri görebilirim arkadaşlar. Şimdi ses geliyor. O zaman devam edelim. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Ee, daha anketlere başlamadık. Ee, birazdan yine sizlerin oylaması için anketleri göndereceğim. Ee, ilk olarak burada kaç tane küp var? Arkadaşlar onları sayalım. Yine söylediğim gibi bir katlı küpleri yazdık. Şunlar da ikişer katlı küpler arkadaşlar. Bunlar da ikişer katlı küpler. Şimdi gördüğünüz gibi e, üç tane bir katlı var. İki tane de iki katlı küp var. E bunları topladığınız zaman üç, beş, yedi tane oluyor değil mi? Cevabımız yedi tane olacak sevgili arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçelim. Burada kaç tane küp var? Hemen şunların tepesine ikişer yazalım. Burada ikişer katlı küpler var. Bu da bir katlı bir küp. O zaman iki artı iki artı iki diyeceğim. Bir tane de birim var. O zaman iki, dört, altı, yedi. Yine arkadaşlar yedi tane küpümüz olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi bu soruyu sizin yapmanızı isteyeceğim. Ee, herkes bir düşünsün bakalım. Herkes iyi düşünsün. Ondan sonra anketi başlatacağım. Hazır mısınız? Saysın herkes. Çünkü anketi başlayınca e, şekil küçülüyor telefonlarda. Bu nedenle düşünmeniz için biraz süre veriyorum. Ankette herkes işaretleyecek. Hazır mısınız? Başlattım anketi. Herkes lütfen şıkları işaretlesin bakalım. Şıkları işaretlesin herkes. Üç tane seçeneğimiz var. A mı, B mi, C mi? Şıkları işaretleyelim arkadaşlar.
Evet, herkes doğru yapıyor galiba, değil mi? Büyük oranda e, doğru yapıyor herkes. A ve B diyen var, C diyen var. Bakalım hangisi doğru. Anketi sonlandırıyorum arkadaşlar. Sonuçları paylaşıyorum. Bakalım kimler doğru yaptı. C seçeneği doğru cevap olacaktı. Hemen küplerin üzerine kaç katlı olduğunu yazalım. Mesela bu dört katlı, bu dört katlı, burası üç katlı, burası iki katlı. Önde de üç tane, dört tane bir katlı var. dört tane bir katlı küp var önde. Bu dört yaptı. iki tane dört katlı küp var. sekiz yaptı. Bir tane üç katlı var. Bir tane de iki katlı var. O zaman bunları toplayacağız değil mi? sekiz, iki daha on. Şunlar da yedi yaptı. Yani cevabımız on yedi olacak sevgili arkadaşlar. Yani küplerin üzerine kaçar katlı olduğunu yazarsanız o arkada görünmeyen küpleri de saymış olursunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi geçiyorum bir soru daha. Bunu anket olarak göndermeyeceğim. Aşağıda yeşil e, küpler var. Ama bazıları görünmüyor. Orada toplam kaç tane küp var arkadaşlar? Bunu sohbet kısmına yazalım bakalım hadi. Yani yeşil küpler toplam kaç tane? Yeşil küpler toplam kaç tane? Evet, cevapları göndermeye başladık. Nihal doğru yaptı. Deniz doğru yaptı. Ali Gökçe doğru yaptı. Adil Şen, evet. Evet, çoğu arkadaşımız doğru yapıyor. Zeynep doğru yaptı. Eymen doğru. Evet. Ertuğrul doğru yaptı. Ee, Eymen. Evet. Şu arkadaşımız doğru yapıyor. Şimdi cevaba bakalım. Şimdi en üstte bir tane küp var. Hemen altında dört tane küp var arkadaşlar. En altta da aslında şu şekilde değil mi? Yani burada üç tane var. Burada üç tane var. O zaman en altta üç çarpı üçten dokuz tane küp olacak. Cevabımız dokuz olacak. Bu soruda anket göz, e, göndermedim. Anket e, ekrana gelmesi gerekiyor. Gelmiyorsa da sağ alt köşede üç tane nokta var. Ona tıkladığınızda anket diye bir e, bölüm var. Oraya tıklamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Anketlere bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Şimdi bu soruyu yapacağız. Mehmet on tane küp blokla aşağıdaki yapılardan hangisini yapabilir? Yani ne demek istiyor? Hangi seçenekteki yapı on tane küple oluşturulmuştur? Hadi bakalım. Hangi seçenekteki yapı on tane küp ile oluşturulmuştur? Bunu herkes yapmaya çalışsın bakalım. Ee, anket göndereceğim. Önce bir düşünün. Önce bir düşünelim. Düşünmeniz için biraz süre veriyorum. Evet, hazır mısınız? Evet, cevapları işaretleyelim bakalım. Hangisi on tane küpten oluşmuştur? Evet, cevaplar gelmeye başladı. Çoğu arkadaşımız da cevabı gönderdi. Küpleri sayacağız. Hangisi on tane küp var? Hangisinde? Evet, e, çoğu arkadaşımız gönderdi. yüzde doksan cevaplayınca anketi sonlandıralım. yüzde doksan. Evet, parmakla sayarken ya da gözünüzle sayarken orada görmediğiniz küpleri de hesaba katmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa diğer türlü benim saydığım gibi küplerin kaçar katlı olduğunu da sayarak gidebilirsiniz. Evet, anketi sonlandırıyorum. Bakalım kimler doğru cevap verdi. C seçeneği doğru cevap olacak sevgili arkadaşlar. C seçeneğini yapalım hadi. Bakın. C seçeneğini yapalım. Şimdi burası birer katlı, burası da birer katlı. Burası iki katlı, burası üç katlı. İşte burada yazan rakamları toplayacağız. üç, iki daha beş, iki daha yedi, sekiz, dokuz, on. Yani C, C seçeneğinde toplam on tane küpümüz var arkadaşlar. Çok güzel. Küpler böyle arkadaşlar. Hafta içi küplerle ilgili sizlere ödev testi göndereceğim. Bunu mutlaka çalışın.
E, küpleri saymayı öğrendik değil mi? Şimdi evet, bir sorumuz daha varmış küplerle ilgili. Hadi bakalım bunu da yapalım. Önce düşünsün herkes. Hızlıca saysın. E, bu sefer süreli olacak. otuz saniye düşünme. otuz saniye de işaretleme olsun. Hızlıca sayın bakalım kaç tane küp var. Evet. Başlatıyorum arkadaşlar anketi. Herkes cevabı işaretlesin hızlıca. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Başlatayım mı? Geliyor. Herkes cevapları işaretlesin bakalım. Geldi. Evet. Kimler doğru yapacak bakalım. Evet, cevaplar gelmeye başladı. Çok güzel. Çoğu arkadaşımız gönderiyor cevabı. Çoğu arkadaşımız gönderiyor. Harikasınız. Cevaplar yüzde doksan olunca kapatacağım ve e, birlikte hesaplayacağız kaç tane küp olduğunu. Hazır mıyız? Evet. Anketi sonlandırıyorum. Bakalım hangi şık doğruymuş. D seçeneğimiz doğru arkadaşlar. Yani on altı tane küp varmış burada. Şimdi gelin sayalım beraber. Bunlar üçer katlı küpler değil mi arkadaşlar? Bu tepesine yazdığım küpler üçer katlı. Bu iki katlı, burada da birer katlı küpler var. Dört tane üç katlı küp var, on iki yapar. on iki. Şunları topladım, on iki. iki daha on dört, on beş, on altı. Yani toplamda on altı tane küp vardır sevgili arkadaşlar.